Limit videolarına devam ediyoruz. Notumuz önemli. Sabit fonksiyonun limiti fonksiyonun görüntüsü olan sabit sayıya eşittir. Yani c eleman reel sayılar olmak üzere limit x a'ya giderken c c'ye eşittir arkadaşlar. Polinom fonksiyonları her noktada limiti olduğu için arkadaşlar, limiti var olduğu için limit değeri doğrudan görüntü değerine eşittir. Aynı fonksiyonlardaki gibi götürüp yerine yazacaksınız. Tekrar söylüyorum. Polinom fonksiyonların her noktada limiti vardır ve limit değeri doğrudan görüntü değerine eşittir. Fx polinom fonksiyonu olmak üzere limit x a'ya giderken fx fa'ya eşittir. Evet, yine önemli bir cümle. X eşittir a fa, x eşittir a için fa tanımlı olup x eşittir a fx'in bir kritik noktası değilse aynı polinom fonksiyonlarındaki gibi götürüp yerine yazıp fa'yı bulacağız. Evet, 12. örneğimize bakalım. Aşağıdaki fonksiyonların limitlerini bulunuz diyor. Limit x 2'ye giderken 5, sabitin fonksiyonu kendisine eşittir. Cevap 5. X 1'e giderken polinom fonksiyonu x gördüğüm yere 1 yazıyorum arkadaşlar. 1'in küpü eksi 4 çarpı 1 artı 6. Evet, polinom fonksiyonlarını da götürüp aynı fonksiyonlardaki gibi götürüp yerine yazıyoruz. Dolayısıyla cevabım bana eksi 3 artı 6'dan 3 geldi. Birinci mutlak değerin kritik noktası 4. İkinci mutlak değerin kritik noktası eksi 2. 3 benim kritik noktam olmadığı için aynı polinom fonksiyonlarındaki gibi götürüp yerine yazıyorum. Mutlak değer 3 eksi 4. Mutlak değer 3 artı 2. 3'ten 4 çıktı eksi 1. Mutlak değer eksi 1 1'e eşittir. Artı 3 artı 2 5. Mutlak değer 5 5'e eşittir. 1 artı 5'ten cevap bana 6 geliyor. Evet, üstel fonksiyon götürüp yerine yazıyorum hemen. X gördüğüm yere 4 yazıyorum. 2 üzeri 2 çarpı 4 eksi 7. 2 üzeri 8 eksi 7'den 2 üzeri 1'den 2 geliyor. Evet, hemen götürüp yerine yazıyorum. Kök içinde 5'in karesi artı 11'den kök 36 o da eşittir 6 geliyor. Evet, götürüp yerine yazıyorum arkadaşlar. Kritik nokta olmadığı için. Kosinüs 2 çarpı pi bölü 6. Sadeleştirme geliyor bana. 2 2'ye böldüm 1, 6 2'ye böldüm 3. Kosinüs pi bölü 3 geliyor. Kosinüs pi bölü 3 de nedir arkadaşlar? Kosinüs 60'tır. Kosinüs 60 da neye eşit? 1 bölü 2'ye eşit. Evet, kritik nokta değilse götürüp aynen fonksiyonda yerine yazıyoruz.
13. sorumuz, aşağıdaki limitleri bulunuz. Kritik nokta değil, götürüp hemen yerine yazıyorum arkadaşlar. Pi bölü 4 45'tir. A şıkkı yani 45 derecedir. Sinüs 45 artı kosinüs 45 bölü tanjant 45 derece. Evet, bunlar derece arkadaşlar. Pi bölü 4 45 derece demektir. Sinüs 45 nedir? Kök 2 bölü 2'dir. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. Bölü tanjant 45 1'dir. Yukarısı 2 kök 2 bölü 2 geldi. Aşağısı 1 geldi. İkiler birbirini götürdü. Kök 2 bölü 1'den cevap kök 2 geldi. B şıkkı kritik nokta olmadığı için arkadaşlar götürüp hemen kök 5 yerine yazıyorum. 4 çarpı logaritma kök 5 artı artı logaritma 8 çarpı kök 5'in karesi. Evet, 4'ü tekrar başa alıyorum. Dolayısıyla logaritma kök 5'in 4. kuvveti oldu. Kök 5'in 4. kuvveti 25'tir. Logaritma 25 artı logaritma kök 5'in karesi 2'dir. 8 kere 5 40. Toplama varsa çarpım durumda yazıyorduk logaritmik fonksiyonlarda. Logaritma 25 çarpı 40. Yani logaritma 1000. O da nedir? Logaritma 10 üzeri 3'tür. Şurada gizli 10 vardır. 3'ü başa atarım. Cevap bana 3 geldi. Evet. A şıkkının cevabı kök 2 geldi. B şıkkının cevabı bana 3 geldi arkadaşlar. 14. sorumuz. Y eşittir fx polinom fonksiyonu olduğuna dikkat edin. Polinom fonksiyonun x eşittir x0 noktasındaki soldan limit değeri 2 eksi x0, sağdan limit değeri x0 artı 4'tür. Buna göre limit x x0'a giderken 2fx artı fx0 limitin değeri nedir? Evet, polinom fonksiyonlar her noktada limitlidir. Dolayısıyla sağdan limit soldan limite eşit olacak. Yani 2 eksi x0 x0 artı 4'e eşit olmak zorunda. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 2 eksi 4 x0 artı x0 eşit. Eksi 2 eşittir 2x0 ise x0 buradan bana ne gelir arkadaşlar? Eksi 1 gelir. Götürüp yerine yazıyorum. Eksi 1. Götürüp yerine yazıyorum. Eksi 1. Dolayısıyla limitim ne geldi bana arkadaşlar? Dikkat edin. 2 eksi eksi 1'den 3. Eksi 1 artı 4'ten 3 geldi. Limit değerim bana 3 geldi. Evet. X0 eksi 1'di. Götürdüm yerine yazdım. Limit x eksi 1'e giderken 2'yi de başa attım. Fx artı limit x eksi 1'e giderken f eksi 1. Evet, limitim neye eşitti arkadaşlar? Limit değerim 3'e eşitti. Dolayısıyla 2 çarpı 3 artı 3'ten cevap 6 artı 3'ten 9 geliyor arkadaşlar. Cevabımız 9.
Evet, 15. sorumuz polinom fonksiyon olduğuna dikkat edin. Buna göre a gerçek sayısı kaçtır diyor. Götürüp hemen şu limitte yerine yazıyorum. A eksi 2 yapabileceğim bir şey yok. A eksi 2 çarpı x gördüğüm yere a yazıyorum. Çünkü x a'ya yaklaşıyor. A kare artı 2a artı 4 eşittir 56. Bu küp açılımdır. A küp eksi 2'nin küpünün açılımıdır. 2'nin küpü 8'dir. Eksi 8 öbür tarafa artı 8 geçer. A küp eşittir 64 ise 64 4'ün küpüdür. Dolayısıyla A buradan bana 4 gelir. Cevabımız Ceyhan. Evet, parçalı ve mutlak değerli fonksiyonlarda limit arkadaşlar. Parçalı veya mutlak değerli fonksiyonların kritik olmayan noktalarında limit sorulduğunda doğrudan fonksiyonun, evet şurayı güzel çizelim. Kritik olmayan noktalarına limit sorulduğunda doğrudan fonksiyon o noktadaki görüntü değeri alınırken, evet aynı fonksiyonlardaki gibi götürüp yerine yazacağız. Kritik noktalarında ise limit sorulduğunda kesinlikle soldan limite ve sağdan limite bakmalıyız. Eğer soldan limit ve sağdan limit değerleri eşit çıkarsa limit vardır, farklı çıkarsa limit yoktur diyoruz. Şimdi 16. örneğimize bakalım. Evet, benim kritik noktam ne? 0. 2 kritik nokta olmadığı için 2 yukarıdaki fonksiyona düşüyor. Polinom fonksiyonu oldu. Dolayısıyla A şıkkı 2 çarpı 2 artı 5'ten cevap bana 9 geldi. B şıkkı eksi 2 kritik noktam değil, aşağıya düşüyor. Dolayısıyla eksi 2'nin karesi eksi 1'den cevap bana 3 geldi. Şimdi C şıkkı 0 benim kritik noktam. Dolayısıyla 0'a hem sağdan hem de soldan yaklaşmam lazım. 0'a sağdan yaklaşıyorum. Yukarıdaki ifadede götürdüm yerine yazdım. 2 çarpı 0 artı 5'ten 5 geldi. 0'a soldan yaklaşıyorum. Aşağıdaki fonksiyonu götürüp yerine yazdım. 0'ın karesi eksi 1'den eksi 1 geldi. Evet, sağdan limit soldan limit eşit olmadığı için arkadaşlar burada limit yoktur. Evet. Kritik nokta ise kesinlikle sağdan soldan limite bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, mutlak değer fonksiyonu kritik noktam 2. Dolayısıyla C şıkkında sağdan soldan limite bakacağım. Diğerleri polinom fonksiyona dönecek. Evet, A şıkkında hemen 3 kritik noktam olmadığı için götürüp yerine yazıyorum. Mutlak değer 3 eksi 2'den 1 geldi. B şıkkında kritik noktam olmadığı için götürüp yerine yazıyorum. Mutlak değer 1 eksi 2, mutlak değer eksi 1'den 1 geldi. Şimdi C şıkkında dikkat edin, 2 benim kritik noktam. Dolayısıyla 2'ye hem soldan hem de sağdan yaklaşmam gerekiyor. 2'ye soldan yaklaşıyorsam 1,9 gibi değer düşündüm. Mutlak değerin içi negatif geldi. Yani fx fonksiyonum eksiyle çarpılıp çıkacak. Eksi x artı 2. 2'ye sağdan yaklaşıyorum. 2,1 gibi düşüneceğim. Mutlak değerin içi pozitif geldi. Aynen çıktı. Fx eşittir x eksi 2.
Her ikisine de 2'ye yaklaşıyor. 2 gördüm. X gördüğüm yere 2 yazdım. Eksi 2 artı 2'den 0. X gördüğüm yere 2 yazdım. 2 eksi 2'den 0. Dolayısıyla limitim vardır ve 0 eşittir. A şıkkı 1 geldi. B şıkkı 1 geldi. C şıkkı ise arkadaşlar 0 geldi. Not önemli. Dolayısıyla mutlak değerli fonksiyonlarda kritik noktada limit sorulursa limitim 0'a eşittir. Evet, her kitapta sorulan önemli sorulara geçiyoruz tekrardan. Evet, dikkat edin arkadaşlar. 18. sorumuz. Fonksiyonun her x gerçek sayısı için limiti olduğuna göre a eksi b farkı kaçtır diyor. Evet, kritik noktada da dolayısıyla limitim olmak zorunda. 2'ye sağdan yaklaşınca üstteki fonksiyonu, 2'ye soldan yaklaşınca en aşağıdaki fonksiyonu kullanmam gerekiyor. 2 çarpı 2 artı a kesinlikle eksi 4 çarpı 2 artı b'ye eşit olacak. Yani 4 artı a kesinlikle eksi 8 artı b'ye eşit olmak zorunda. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Buradan dikkat edin. A eksi B bana ne geldi? Eksi 12 geldi. Cevap Adana. 19. soru. Fonksiyonun x eşittir eksi 3 noktasında limiti 12 eksi m olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır? Evet, soldan ve sağdan yaklaşacağım. Soldan yaklaşırsam üstteki fonksiyonu alttan, sağdan yaklaşırken üstteki fonksiyonu, soldan yaklaşırken alttaki fonksiyonu kullanacağım. Evet, x gördüğüm yere 3 yazıyorum. M çarpı 3 artı 8 kesinlikle 2 çarpı 3 artı n'ye, o da kesinlikle 12 eksi m'ye eşit olmak zorunda. Çünkü limit değerim 12 eksi m. Sağdan soldan limitler birbirine eşit ve aynı zamanda bunlar 12 eksi m'ye eşit olmak zorunda. Evet, şurayı düzenliyorum. 3m artı 8 12 eksi m geldi. Evet arkadaşlar. Tabi eksi 3'e gittiğine dikkat edin. Düzeltiyorum. Eksi 3'e gidiyor. Eksi 3'e gidiyor. 3 değil, eksi 3. X çünkü eksi 3'e göre kritik noktamız var. Evet, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Eksi 2m eşittir 4ise m bana ne geldi? Eksi 2. Evet, eksi 6 artı n eşittir 12 eksi m oldu. M'nin eksi 2 olduğunu biliyorum. Eksi 6 artı n eşittir 14. N eşittir bana 20 geldi. M artı n toplamını soruyor. 20 ile eksi 2'yi topladım. Cevap 18 geliyor. Evet, 20. sorumuz. Buna göre diyor ifadesinin değeri kaçtır diyor. Evet, 3'e sağdan yaklaşıyorum arkadaşlar. 3,1 gibi düşünüyorum. 3,1 götürdüm, yerine yazdım. Ne geldi bana? 5'ten 3,1'i çıkardım. Ne geldi? 1,9 geldi. Dolayısıyla bu 2'ye soldan yaklaşmaya döndü arkadaşlar. Şimdi 1'e soldan yaklaşıyorum. 0,9 yazdım. X yerine 0,9 yazdım. 20 bölü 9 2 küsür geldi. Bu da 2'ye sağdan yaklaşmak demektir. Evet, 2'ye sağdan yaklaşırken yukarı düzeltiyorum.
2'ye soldan yaklaşırken üsttekini, 2'ye sağdan yaklaşırken alttakini kullanmam gerekiyor. Dolayısıyla ilk önce 2'ye soldan yaklaşacağım. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 artı 1. Eksi 2'ye sağdan yaklaşacağım. Alttakini kullanmam gerekiyor. 3 çarpı 2 eksi 2. 3 eksi 3 kere 2 6, 2 çıkar 4. 3 eksi 4'ten cevap bana eksi 1 geldi arkadaşlar. Cevap bana eksi 1 geldi. A bir gerçel sayı olmak üzere fonksiyonu ile ilgili olarak her noktada limiti vardır. X eksenini kesmektedir. Buna göre A kaçtır diyor. Evet, A'ya soldan yaklaşıyorum. A'ya sağdan yaklaşıyorum. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Yani 2 bölü A kesinlikle A artı 1'e eşit olmak zorunda. İçler dışlar çarpımı 2 eşittir A kare artı A. Bir tarafı 0 bırakıyorum. A kare artı A eksi 2 eşittir 0. A artı 2'ye eksi 1 kurtarıyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradan A2 veya A eksi 1 gelir. Düzeltiyorum. A eksi 2 veya A artı 1 gelir. Çünkü A artı 2, evet, bunun çarpanlar ayrılmış şekli. Şuraya tekrar yazalım. A artı 2 çarpı A eksi 1 eşittir 0. Dolayısıyla buradan A eksi 2 ve A1 gelir. Şimdi hangisini almamız gerektiğini şuradan belirleyeceğiz arkadaşlar. Y eşittir x artı 1 doğrusunu çiziyorum. Evet. Şurası y ekseni, burası x ekseni. X'e 0 verdim. Y'si 1 geldi. Y'ye 0 verdim. X'e eksi 1 geldi. Evet, bu grafiği elde ediyorum. Dikkat edin. Bu y eşittir x artı 1 doğrusunun grafiğidir. Evet, şimdi eksi 2 için konuşursak bakın eksi 2'den büyük değerler, yani sağdan yaklaşacağım. Eksi 2'den büyük değerler için grafiğimin burasını almam gerekiyor ve dikkat edin x eksenini kesti. Dolayısıyla cevap ne olmak zorunda? Eksi 2 olmak zorunda. 1'i alırsanız dikkat edin şurası 1. 1'den büyük değerler için grafiğimin şurasını alıyorum. X ekseni kesme şansı yok. Dolayısıyla 1 olamaz. Eksi 2 olmak zorunda. 21. sorumuz Adana. Not. Şekilli limit sorularında öncelikle limiti sorulan uzunluk, alan ya da hacim bir fonksiyon olarak, evet ilk önce fonksiyonu bulacağız, olarak ifade edilir. Sonra limit hesabına geçilir. Evet, öncelikle fonksiyonu bulup sonra limit değerini götürüp yerine yazacağız. İçinde 200 litre su bulunan bir depodan dibine takılan musluk yardımıyla saatte x litre su boşaltılmaktadır. Musluk açıldıktan x artı 7 saat sonra depoda kalan suyun hacmi hx olduğuna göre limit x 8'e giderken hx limitinin değeri nedir? Evet, hemen hx fonksiyonu buluyorum. Depoda kalan suyu soruyor. Toplam suyum 200'dü. Eksi saatte x litre su akıyor. X artı 7 saat aktı. Dolayısıyla fonksiyonum budur. Limit x 8'e giderken 200 eksi x çarpı x artı 7'yi bulmam gerekiyor. Bu polinom fonksiyonudur. X gördüğüm yere hemen 8 yazıyorum.
Evet, x gördüğüm yere hemen 8 yazdım. Dikkat edin, 200 eksi, ilk önce toplama yapılır, parantez için önceliği var. 15, 8'e çarptım 20. 200'den 120'yi çıkardım. Cevap 80. Cevap Denizli arkadaşlar. Evet, 23. sorumuza bakalım. Yukarıdaki şekilde fx, y eşittir fx parabolün grafiği verilmiştir. PAB parabol üzerinde ve koordinat üzerinde birinci bölgede bir noktadadır. Buna göre limit A 3'e giderken BOB üçgeninin alanı limiti değeri kaçtır? Evet, üçgenin alanını bulmam lazım. Öncelikle parabolün denklemini buluyorum. Dikkat edin, eksenleri kestiği noktası bilinen parabol denklemi. Y eşittir A çarpı x artı 2 çarpı x eksi 8. Evet, bu nokta parabolün üzerinde olduğu için parabolü sağlamak zorunda. Buradan A baş katsayısını bulacağız. Y gördüğüm yere 16 yazıyorum. X gördüğüm yere 0 yazıyorum. Ve buradan A'yı çekiyorum. 16 eşittir arkadaşlar A çarpı eksi 16'dan A bana ne geldi? Eksi 1 geldi. Dolayısıyla fonksiyonum, parabolümün denklemi yani fonksiyonu eksi 1 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 8 geldi. Evet, şimdi bunu düzenleyelim. Y eşittir. İlk önce eksi 1'i sonra dağıtacağım. İlk önce şurayı bir düzenleyelim. X kare içine dağıtıyorum. Sonra eksi 8x artı 2x eksi 16. Eksi 1 içine dağıttım. Eksi x kare. Eksi 8'de artı 2x topladım. Eksi 6x eksi 1 ile çarptım. Artı 6x artı 16. Dolayısıyla parabolümün denklemine geldi. Y eşittir eksi x kare artı 6x artı 16 geldi. Evet, o zaman P noktası apsisi a ise ordinatı eksi a kare artı 6a artı 16 olur. Evet, x y'ye olan uzaklığı y x'e olan uzaklığı veriyor. O zaman üçgenimin yüksekliğine geldi arkadaşlar. H dediğimiz kısım eksi a kare artı 6a artı 16 geldi. Tabanımın uzunluğuna bakın. 0'dan 8'e 8 birim geldi. O zaman üçgenimin alanını bulabilirim. Limit a 3'e giderken, evet, taban uzunluğum 8 çarpı yüksekliğim eksi a kare artı 6a artı 16 bölü 2. Yükseklik çarpı taban bölü 2'den alan formülümü buldum. Evet, polinom fonksiyonuna döndü. A gördüğüm yere 3 yazıyorum. Eksi 3'ün karesi 6 çarpı 3 artı 16. 4 çarpı 3'ün karesi 9 ama önünde eksi var. Eksi 9. 6 kere 3 18. 9 çıkar 9. 9 16'yı topla 25. 4 kere 25'ten cevap bana ne geldi? 100 geldi. Evet, tekrar notumuzu hatırlatıyorum. Şekilli limit sorularında öncelikle limiti sorulan uzunluk, alan ya da hacim bir fonksiyon olarak ifade edilir. Sonra limit hesabına geçilir. Evet, videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.